Senin iffetine, namusuna, hayana başından beri inanmadım. Sen benim evime, evlatlarıma layık bir kadın değilsin. Senin Latif'le evlenmeni tek şartla kabul ettim. O şart bugün de şimdi de geçerli. Yoksa seni yaşatmam. Buna ne Serhat ne de bir başkası mani olabilir. Bilesin. Gelin hanım. Benim hanemi kimse kirletemez. Ben hükmümü bir kere verdim, ölsem de geri dönmem.
Amcamın emaneti, amcamın emaneti. Gireceğiz bakalım amcanın emanetini.
Serhat. Serhat.
Gerçekten sevdin mi beni?
Çok. Kendimden bile çok.
Sen istesen ben sana canımı verirdim. Sen istesen ben o bıçağı kendime saplardım.
Gördün mü? Olamaz.
Zümrüt. Zümrüt.
Canın çok yanıyor mu? Sarmak lazım. Dur bir bakayım.
Dokunma. Dokunma, ben hallederim.
Zümrüt! Beni bitirmek için, beni mahvetmek için gittin Serhat'la evlendin. Lan niye beni kimse sevmiyor?
Ne işin var senin burada ya?
Gelme üstüme.
Senin yüzünden Nevcihan'dan ayrıldım. 30 yıllık karım evi terk etti. Lan niye herkes beni terk ediyor?
Yapma.
Adil iyi, Serhat iyi, bir Abbas mı kötü? Adil iyi, Serhat iyi, bir Abbas mı kötü? Niye kimse beni sevmiyor? Lan niye kimse beni sevmiyor? Ne yaptın sen gelin?
Git, git buradan. Git, Serhat gelecek şimdi, git.
Yanına iki adam al. Kuytu bir yerde o kızın kafasına sıkın. Çocuklardan biri de üstlensin.
Sen benim kanımı akıttın, canımı acıttın. Ben de senin kanını akıtacağım. Ben de senin canını yakacağım. Unutma gelin. Kan dökenin kanı yerinde durmaz.
Git. Git buradan. Serhat gelirse yaşatmaz seni, git.
Git buradan. Bak şu kapıdan girip öldürecek seni. Git.
Sen beni yaraladın ya. Yanına kâr kalacak sanma. Sana öyle bir yara açacağım ki yaşadığın sürece kapanmayacak. Ne oluyor lan? Ne yaptın sen bana? Bıçaklanmayacak yerime bıçakladın. Ah be. Ah, ah. Lan ben ne günah işledim? Ne oluyor? Beni mi vuracaksın? Zifaf oldu ya, adettir diye havaya mermi yakıyor. Bize de sıkıyor aklı sıra. Başlarım adetine, törene. Ah, ah Abbas ah. Lan bıçaklanmayacak yerime bıçakladın be. Ah. Lan olacak şey mi bu? Ah güzel Abbas'ım benim, cici Abbas'ım.
Abbas!
Ana.
Nereye bu saatte?
Vallahi biraz rahatsızlandım ana herhal.
Neyin var?
Ya şuramda bir baskı var. İçe içe bastırıyor böyle, içe içe.
O ne, kan mı?
Yok. Apandisitim patladı herhal. Ana ben can derdindeyim, sen bana diyorsun nasılsın, iyi misin? Ben bir gideyim doktora bir göstereyim. Dua et bana ana. Ben cebelleşiyorum kendimle. <laughs> Oh. Tutsanıza lan beni. İnanmıyorum. Ah.
Abbas Bey ne oldu, neyiniz var?
Ya bir de malumat mı vereceğim sana Niyazi? Kan kaybediyorum işte. Hastaneye götür dediysem götür. İttir beni arkadan arabaya. Yavaş.
Çabuk çabuk çabuk.
Çabuk, kan kaybediyor. Neremden bıçakladı biliyor musun?
Neyin var senin?
Yok, yok bir şey.
Ne saklıyorsun sen arkandan?
Zümrüt arkandan ne saklıyorsun dedim sana.
Bıçak yere düşmüştü de.
Senin betin benzin atmış. Ne oluyor?
Silah sesi duydum da. Korktum. Ben bir duşa gireyim. Serhat?
Sabah şeriflerin hayırlı olsun gelin. Nasıl rahat uyudun mu bari?
Yeter. Bu ne böyle her yerden çıkıyorsun? Bu yaptıklarını Serhat'a söylersem senin için hiç iyi olmaz.
Bıçağı da kasığıma sapladığını söyler misin Ceylan? Vallahi, vallahi helal olsun, elinin ayarına hayran kaldım. Doktor dedi ki 2 santim daha aşağı saplansa cacık olursun. Söylemeye dilim varmıyor. 7 dikiş atılacakmış. E ben dedim bari estetik olsun. Ne vardı öyle sezeryan yarası gibi. Haydi gelinim. Kahvaltıya bekliyoruz seni. Büyükleri bekletme, ayıp olmasın. İyisin maşallah, iyisin, iyisin. İyisin.
Günaydın.
Günaydın gelinim. Gel gel buyur otur. Çekinme gel.
Dün çok kan kaybettim ya. Bugün iştahım açık. Nazar değmesin. Ya, şuramda bir ağrı var. Ana. Sanki biri bıçağı saplamış, sokup sokup çıkarıyor. Sokup sokup çıkarıyor. Ya bu apandisit ağrısı ne müşkil bir durummuş ya. Geçmiyor. Zümrüt gelin. Sen daha bu evde misafir sayılırsın. Şu peynirden bir kesmik vereyim de sana. Tadına bakarsın. Ezine'den getirttim. Böyle kesici delici aletlere dikkat etmek lazım. Allah muhafaza kalıcı hasarlara yol açabilir.
Fitnat bana oradan ekmek uzatsana yavrum.
Buyurun.
Sen ne cüretle benim ekmeğime dokunursun? O kirli ellerinle sen benim rızkıma nasıl uzanırsın? Senin benim soframda yerin yok. Benim ekmeğime, suyuma, tuzuma ortak olmaya hakkın yok. Soframın bereketini kaçırma. Çık git.
Azimet Hanım. Ben de bu evin geliniyim artık.
Bak hele, bak hele. Bir de dök dök cevap veriyor bana. Çık git dedim. Çık git soframdan, kalk git. Bunu başka yerde doyurun aç karnını.
Size afiyet olsun. Döne abla. Serhat çıkarken kahvaltı yaptı mı biliyor musun?
Yok Zümrüt Hanım, yapmadı.
Ben bir şeyler hazırlayıp götüreyim kocama.
Hele hele. Daha dün bir boyun iki. Kocam demeler, şirkete kahvaltı götürmeler. Ulan anam aklıma acaba söylediklerinde.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.